Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Epic'teyim. Ee, değişen Alfa'yı aldım. Bir de Alfa'yı çekelim dedim. Rünü böyle önerdi. Ben normalde Alfa'ya bunu girmiyorum. Çünkü bence hasarını falan düşürüyordu eski Alfa'nın. Şimdi orman. Ormanı bunu öneriyor ama bir can çalma nasıl olur? Deneyelim bakalım ya. Hmm, gidebildiğim kadar hasar gitmeye çalışacağım ama karşı taraf buna pek müsait değil. Odette modette var. Frank attım çarpı ama umarım Franco gelmez. Franco üstteymiş, tamam. Sıkıntı yok. Keşke maviden başlasaymışım ya. Ota geldim buraya direkt. Bizim takıma support almadılar. Normal, yapacak bir şey yok, almasınlar. Hareket olarak bir zırh ayakkabısı alabiliriz. Bir dakika, o alma, alınmamış mı? Alınmamış. Neyse. Bunu alalım. Ona döneriz sonra. Abicim. Yani sanda dayak yeme bir zahmet ya lane'de. Bir de Balmont. Gerçi Balmont da öbür onu. Hı, sonunda. Şöyle yapalım. İnfaz attı. Yapacak bir şey yok. Atmaya da iyi olabilirdi. Saldırı. İlk item. Bunu bir çıkalım. Madem can çalma ürüne giriyoruz. Abiciğim ikisini çekmeye çalıştım da. Ulan diğer map'e attım ultiyi. İkisini de arkaya atacaktım. Olmadı. Düşündüğümü yapamadım. Verdiğimiz rahatsızlıktan ötürü özür dileriz. Odette'ye bir daha gideyim. Odette'nin sürekli kafasına düşmem lazım. Kafasına çökmem lazım böyle. Çünkü Odette kasarsa eğer yani ultiyi açar. Yaklaşamazsam ona bir de. Bir dakika, ne oluyor lan? Şunu attım çarpı attım, can geliyor mu? Geliyor vallahi. Aynen kardeşim. Hayır. Hayır. Ben seni slow yemen lazımdı. Niye slow yemedin? Çok güzel.
Arkada da kimi kestiler? Oğlum bizim San ne yapıyor lan? San. Benim videom lan bu. Rol çalma. Rol büyütme lan. Bu arada şey bu çarp orada güzel güzel can verdi bize. Hayatımızı kurtarmadı belki ama biraz rahatlattı diyebilirim. Fena değil yani çarp. Ama meta'ya girmez yani kesinlikle. Çok alakasız. Yani slow atan bir çarp varken niye bunu alsın ki insanlar? Suikastçı oynayan biri. Tabi ormanda alfa oynuyorsanız arkadaşlar alınabilir. Şuna bir gidelim. Güzel, bizimkini de kestirtmedik. Ama Herkül geliyor. Bana mı geldin? Bir dakika kanka, bir dakika. Çarp gel, çarp gel. Ama Sancım bir tane gelip bir klon ataydın. Bir gelip bir klon ataydın. Eline yapışmazdı sanki ha. Kritik kasıyor. Farklı şeyler deniyor. Kanka nasıl keseceksin ki onu? Dediğim anda kesmesi. Bugün fail'larla dolu bir gün. Bende de M S var gibi ya. kırk beşe çıkıyor arada. Ama kırk beş kırk beş değil yani yüz yirmi gibi. Abi. Neyse dur. Üst kuleyi yıkmışlar. Saldırı bana bir bitmeyen savaş ver. Bitmeyen savaş şart gibi. Sonra Turtle'a gideceğim. Herkül'e salmayacağım Turtle'ı. Tamam. Hatta ben gireyim buna ya. Gelirse keserim. Umarım gelmez de. Gelirse keseriz. Franco gelmesin ya. Franco gelme lütfen ya. Heh. Kovala kanka onu sen. Yapamadık. Lan oğlum. Şaka mısın sen? Ya kule altında. Ya yapma be bunu. Yemin ederim ping var ya. Bak böyle küçük bir ping var. Bak oraya girmezdim ben kule altına. Çok saçma bir şekilde öldüm.
Saldırı. Bitmeyen savaştan sonra umutsuzluk mu alsam? Ya da direkt umutsuzluk alabilirim. Ver baba bana umutsuzluk ver ya. Neyle uğraşıyoruz biz? Mia'nın farm okey abi. Leslie'mizi otoban etmişler. Yani Mia ile Leslie'yi kesmek büyük başarı. Leslie ile Mia'ya fitlemek o daha büyük bir başarı arkadaşlar. Onun herhangi bir ölçümü yok. Yani bir Q basacaksın, gideceksin kafasına vuracaksın. Q basacaksın, gideceksin kafasına vuracaksın. O zaman base'e gidecek ya da sana saldırmaya çalışacak. Çünkü başka çaresi yok. O hasara karşılık veremez. Bu kadar canı yok. Yani. Kestim mi Mia'yı? Ya yat aşağı. Yat. Mia'yı oynamamız lazım. Kesemiyorlar bizimkiler. Hans'ın çıkmış değil mi bir de o ilk tam sapık herif. Abi Hans'ın çıkan bir Mia'nın kazanmasını istemiyorum. Bu kadar basit. Kaplumbağaya on dokuz saniye var. Aşağı inmem lazım. Herkül'ün ilk item şey almış. Çarp attım. Can da gelsin. Atma ultini. Hiç öldüremedi. Ben de bunu kestim. Güzel. yirmi saniye var. Of oğlum Mia oradan otoban edecek ama ya. Lezzeti bırakmış. Oğlum böyle bir... Abi, Epic'ten çıkamazsın böyle yaparsan. Safe oynamayı bilmiyorsun. Alamadık da kaplumbağayı. Ben ağlamıyorum da kim ağlasın? Cık, yok abi. Franco ultisi yok ama olsun. Odette bir ulti açacak. Vallahi dünyan kayacak. Aynen sen git oraya. Abicim ya. Takım çok kötü ama ya. Hayır. Herkül geliyor. Uzaklaş benden. Aslında kesebilirim de. O riske girmeye değmez. Abicim siz şaka mısınız? Vur lan şuna. Aa, geri çekil. Saçmalama, geri çekil. Bir de gel red jet çal. Bir de gel red çal. Abi süpersiniz ya. Bu neyin kafası oğlum?
Ben gidip fitleyeyim karşı A D C'yi. Bir de geleyim buff'ları alayım. Epic'te böyle bir kanun var herhalde. Ne kadar işe yaramazsan o kadar buff alma hakkına sahipsin falan. Herkül geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Ölmedim lan o. Bir tane vurayım. Abi. Neyse bu yattı. Aç kuleyi aç. Aç. Bu oyunu nasıl kazanacağız bilmiyorum. Bu kafalarla. Senin bu ult de muhteşem yalnız arkadaşlar. Kaydedin lazım olur. S S alın. Vallahi şaka yapmıyorum ha. Daha gördünüz mü öyle bir build başka bir yerde? Adam taşıyor oyunu o build'le. Demek ki bir şeyler var. Ön yargılı olmamak lazım. Bunu alalım. Ben redime çökeyim. Bizim Nezle yine formunda. Hiç sıkıntı yok. Zaten şaşırtmıyor bizi. Tamam, bitmeyen savaşım da bitti. Şimdi savunma değil lan, saldırı. Bana şu item'ımı ver benim. Bu büyü direncimi çıkartıyor bana. Bana şunu ver oğlum. Hı. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış, ben item bakıyorum hala katalogdan. Buyurtu var. Güzel. Bu gitti. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Yapma be. Yalnız güzel can çekiyoruz ha. Ee, bu Tigreal gibi değil arkadaşlar. Abim yine geldi bir saniye. İki kurşun atmasın bana. Kardeşim o iki kurşunu biz atmayalım ama. Kesemedin mi? Aga be. Oğlum arkadaşlar ping. Vur vur kuleye vur. Ben bir kaçabilir miyim? Abi fiske attı. Doğru olanı yaptı.
Benim şu item'ım bitsin. Son item bir de kanat koydum mu? Tek W'de, tek şu skill'de can fullerim diye düşünüyorum. Alma buff be. Lezzey'den kaç saniye? beş saniye sonra doğacağım. beş saniyede buff alabilir mi? Alabilir. Bakayım farmına. Alabilir arkadaşlar. Bufflarımızdan biri gitmiş olabilir. Bu arada o kadar hızlı alırız ki. Çatır çutur. İki tane umutsuzluk mu? Sen kafayı yemişsin. Tamam, o kalsın orada. Buff'ları biz alalım. Esmeralda Akıncı gibi girmiş. Biraz Mia'yı çıkardığına göre bu buff'la şey Lord alabiliriz. Kankam onu alma da yani. Onu bir çalmaya çalışma da. Yani Epico olarak kalacaksın. Epico. Şimdi vur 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 vur. Onlar gelmeden alırsak o çarpının hiçbir manası kalmaz. Attığımız çarpın. Çok güzel. Sen gel bakalım buraya. Şu Odette'ye dikkat etmem lazım. Ultim çok hızlı geldi lan. Şöyle gel. Sen de gel. Oğlum ben var ya neyim lan böyle? Kardeşim. Kardeşim ben nesin böyle alfa? Zebellah gibiyim yemin ederim. on beş tane sert çıkmaları lazım bu çarı durdurmanız için. Kim var hayatta? Mia ve bu mu? Bu hiçbir şey yapamaz. Tamam, ben bunun can çekme şeyini açtım. Oğlum çok iyi ya. Vallahi billahi. Ne yapıyorsun lan? O işler öyle mi oluyor? Lord. Lan Lord'u ne yaptın lan? Adam Lord'u kayıtlaya kayıtlaya kesti vallahi. Arkadaşlar bu nasıl bir can çekme? Bu ründen dolayı kaynaklı büyük ihtimal. Rün bayağı bir can çektirdi bana yani. Yani diğer benim suikastçı rünüyle girseydim büyük ihtimal hasarım çok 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 daha fazla olacaktı ama bu kadar can çekemezdim. Yani gözleriniz bayram etmiş oldu. Güzel oldu. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Şimdi hasarları gösterip kapatayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yalnız bu build'in de tam bir lifesteal canavarı değil mi? Lifesteal Hunter build. Vallahi billahi ya. Çok güzel bir build dizdik. otuz beş hasar vurmuşum. Sanda elli dokuz kule hasarıyla maçı bitiren adam olmuş. Bu build fena. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.